Şöyle bir alev topu bırakalım. Sağ tarafı artık almış kabul ediyorum kendimi. Adam golem hata yapmadan bir tarafa alırsak ondan sonra defansa yatabiliriz en azından. Bu desteği böyle X Y'yi kullanır gibi kullanmak lazım. Erkenden bir havan bırakalım. Bir tık sola bırakırsak golem görmüyor. O yüzden ortalama bırakmaya çalıştım. Yalnız işin şöyle bir sıkıntılı yanı var. Bu adamda sarmaşık falan da var. Yani defansımız hiç beklemediğimiz anlarda çökebilir. Şuradan bir iskeletler. Bunu sadece oyalamış olalım. Bir yandan da destemiz dönüyor. Hmm. Tamam tamam tamam. Güzel. Sonrasında minyonları ilk kart olarak atmamın sebebi defansta minyonlar işime yarayacak. Şimdi şöyle bir silahşör. Silahşörün hemen taretini basmak lazım. Hemen hemen hemen. Ondan sonra şöyle bir havan. Sola kadar çekelim bunları. Eğer var ya bu defanstan çıkarsak arkadaşlar bu iş bitti. Tamam. Sonrasında şöyle bir şövalye. Şövalyenin özelliği. Tamam. Bekle. Şöyle bir iskeletler. Yalnız e, Valkür çekecek orada. Abi bu golem desteleri vallahi. Hadi şöyle bir alev topu dur bakayım. Mini P K'yı öldürdüm. Yani vermedik, vermedik, vermedik. Hala, hala maç bende. Hemen iskelet fıçısı sağ taraftan. Yok. Öyle yaparsak maç gidecek. Dur bakayım. Şöyle bir iskeletler. Alev topunu defansta kullanmak lazım. Bir alev topu. Şifacı ölmedi. Ne teşekkür lan orospu evladı. Senin ananı avradını sikeyim. Amına kodumun arabı seni.